Herkese merhaba. Mevduat, altın, döviz, borsa, gayrimenkul. Bugün birikimlerimizi hangi yatırım alanında değerlendirebileceğimize dair başka hiçbir yerde bulamayacağınız bir analizi sizlerle paylaşıyoruz. Önümüzdeki birkaç aylık dönemde yıldızı parlayan yatırım alanlarını nedenleriyle birlikte açıklayacağız. Burada başka hiçbir yerde bulamayacağınız sözünün altını çizelim. Çünkü bu sözümüz tescillidir. Daha Nisan ayında, Nisan ayının ortalarından itibaren dolarda yükselişin duracağını ve hatta aşağı yönlü baskının oluşabileceğini dile getirmiştik. En son konut piyasası analizinde dolar sabit kalırsa bu mevduat oranlarından kimse ev almaz demiştik. Nisan ayında konut satışlarında aylar sonra ilk defa düşüş gördük. Son 3 yılda olduğu gibi analizlerimiz birbiri ardına doğru çıkmaya devam ediyor. Nisan ayında doları bozdurup mevduata veya borsaya yatırım yapan vatandaş oldukça kazançlı çıktı. Başlamadan önce paylaşmak istediğim bir diğer konu da hafta içi Doktor Trader tarafından yapılan borsa analizleri. Kanalımıza Doktor Trader ile ilgili çok soru geliyor. Bu konuyu net bir çerçeve içine alalım. Değerli izleyicilerimiz, kanalımız kurulduğu günden bugüne kadar nokta atışı tahminlerde bulunup izleyicilere oldukça olumlu fayda sağlarken kanalımız büyüme hızı olarak birçok başka kanalın gerisinde kaldı. Bunun belki de en önemli nedeni ara ara içerik paylaşımlarımıza ara vermek zorunda kalmamız oldu. YouTube'da içerik paylaşmak hummalı bir süreç ve bunu tek başıma yapmam diğer bütün işlerimin arasında sorun olabiliyor. Bu nedenle borsa ve hisse analizlerinde bir arkadaşımdan yardım istedim. Doktor Trader beni kırmayıp yoğun planıma rağmen hafta içi her gün borsa açılmadan önce Borsa İstanbul hakkındaki son durumu, hisse analizlerini, kritik öneme sahip haberleri ve sizden gelen soruları canlı yayında analiz ediyor. Borsada hisseniz varsa, borsa öğrenmek istiyorsanız ya da borsa ve hisseler hakkında tarafsız ve yüksek kaliteli içerikler izlemek istiyorsanız Doktor Trader'ın içeriklerini takip etmelisiniz. Evet, Doktor Trader ile ilgili durum özetle bu şekilde. Şimdi gelelim konumuza. 2023 sonbahar aylarından itibaren altın yatırımları hep ön plana çıkıyordu ve bu konuyu analizlerimizde Altına Hücum Başlıyor adlı videomuzda detaylı olarak analiz edip sizinle paylaşmıştık. Bu süreçte altın yatırımı yapanlar borsa ve mevduat faizinin oldukça üzerinde paralar kazandılar. Ancak Mart ortalarından itibaren altında tablo değişmeye başladı ve Nisan ayında bu tablo netleşti. Altın fiyatlarını yukarı iten iki faktörlerden birisi Olan döviz kurundaki yükseliş süreci şu anda etkisiz hale geldi. Dolayısıyla sadece ons altın fiyat hareketleriyle ülkemiz piyasalarında altın yatırımlarından yüksek kazanç elde etme potansiyeli pek mümkün görünmüyor. Dolara gelirsek, geçen hafta dile getirdiğimiz gibi Merkez Bankası doları bıraksa 25'e gidecek. Bu videomuzu çok eleştirenler oldu ancak biz piyasalarda gerçekleşen veriler ve kulisten gelen bilgilerle konuşuyoruz. Dolar artacak diye yüksek fiyattan dolar alanlar şu anda zor durumdalar. Dolarda beklenilen felaket senaryosunun neden gerçekleşmeyeceğini bir önceki hafta oldukça detaylı olarak analiz etmiştik. Merak eden izleyicilerimiz bu videomuzu izleyebilirler. Burada özet olarak şunu belirtelim. Dolar bir süre daha 33 seviyesinin altında gezecek gibi duruyor. 2019 sonrası dönemde çok hızlı artan konut fiyatları gayrimenkulü bir barınma ihtiyacı olmaktan çıkarmış ve yatırım aracına çevirmişti. Ancak bu tablonun da değişeceği bir sürecin içine girdik. Ekonomide doları sabit tutabilirseniz bu mevduat oranlarında kimsenin ev almayacağını dile getirmiştik. Ekonomi tarafında vatandaşta oluşan korku ve liranın sürekli ve yüksek oranda değer kaybetmesi son 2 yıldır konut talebini besleyen iki önemli faktör olmuştu. Seçimlerin ardından ekonomide felaket senaryoları artık önemini yitirdi ve yabancı sıcak para girişlerinin hızlanmasıyla lirada değer kaybı yavaşlayacak. Bu konuyu da bundan birkaç hafta önceki analizimizde detaylı olarak analiz edip sizinle paylaştık. Bu anlamda konut fiyatlarında da önümüzdeki dönemde nominal artışların duracağı bir dönemin içine girmiş olabiliriz. Burada gayrimenkul piyasasında Çin'deki gibi bir baş aşağı düşüş gerçekleşmezse öpüp de başımıza koyalım. Önümüzdeki dönemde en çok öne çıkan iki yatırım aracı mevduat ve borsa olacak. Ülkemizin uluslararası yatırımcılara verdiği taahhütler ve enflasyonu düşürme politikası çerçevesinde enflasyonda bir 10 puan düşüş görmeden faiz indirimleri kolay kolay gündeme gelmeyecektir. Dolar kurunun sabit kalmaya başlamasının enflasyon tarafında etkisini görmek birkaç ay alacaktır. Bu yüzden en az sonbahar aylarının sonlarına kadar yüksek faiz politikasının devam edeceğini düşünüyoruz. Bu süreçte dolarda da yukarı yönlü sert hareketler beklemiyoruz. Ama bu gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız ve sizlere güncel gelişmelerle bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdi önümüzdeki dönemin yıldızı olan diğer bir yatırım aracına gelelim. Borsa. Ülkemize gelen sıcak para en çok doların sabit tutulmasına ve borsanın yükselmesine yarayacak. Sıcak para bir ülkeye birkaç ay için gelmez. Para politikasının enflasyonla uyumlu şekilde uygulandığı, maliye politikasının buna destek verdiği ve siyasi otoritede desteğini sürdürdüğü sürece yabancı sıcak para gelmeye devam eder. Sıcak para yatırımlarının en az 1-2 yıl devam edeceğini beklemek doğru bir yaklaşım olur.
Bu süreçte Borsa İstanbul muazzam prim yapacak. Borsada hangi şirketlere orta ve uzun vadeli yatırım yapabileceğinizi birkaç ay önce sizinle paylaşmıştık. Bu hisseler bizim söylediğimiz zamandan bugüne kadar ortalama %30 prim yaptılar. Ve bu yolculuk devam edecek. Burada Doktor Trader'ın içeriklerini takip etmeniz size borsada yol gösterici olacaktır. Eğer risk almayı hiç sevmiyor veya borsa yatırımları konusunda kendinize güvenmiyorsanız birikimlerinizi değerlendirebileceğiniz borsa harici en iyi ikinci en iyi seçenek mevduat faizi duruyor. Ekonomi canlı bir varlık gibi sürekli değişiyor ve evrimleşiyor. Para hareketinin bu kadar kolay olduğu ve sistemde muazzam bir para bolluğunun bulunduğu bir ortamda finans piyasalarındaki durumlar çok hızlı değişebiliyor. Hiçbir analize uzun süre ve sıkı sıkıya bağlı kalmamak gerekli. İşte bu yüzden düzenli analizlerimizle izleyicilerimizi güncel tutmaya özen gösteriyoruz. Ekonomi ve finans alanındaki gelişmeleri yakından takip edip izleyicilerimizi güncel tutmaya devam edeceğiz. Evet, bir analizimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese merhaba. Ülkemiz ekonomisi hakkında felaket senaryoları sürekli yazılıp vatandaş dolar 40 liraya 50 liraya gidecek diye düşünürken doların 25 lira seviyesine düşeceği ekonomi gündemine bomba gibi yerleşti. Son 2-3 haftada yaşanan gelişmeler sonrası Merkez Bankası sürekli doların yukarı gitmesine müdahale ederken bu sefer doların düşmesine müdahale etmeye başladığını anlıyoruz. Vatandaşın en çok merak ettiği ikinci soru ise faiz oranlarının ne zaman düşeceği. Ekonomi ve finans tarafında dolar kuru, enflasyon ve faiz oranları omuz omuza giden, birlikte hareket eden parametreler. Bugünkü analizimizde bu konuyu değerlendirip dolar ve faizde önümüzdeki dönemi öngörmeye çalışacağız. Evet, başka hiçbir kanalda bulamayacağınız bir analizle yine sizlerle birlikteyiz. Ülkemiz ekonomisinde geçtiğimiz 2-3 haftada yaşanan en önemli gelişme, yabancıların ülkemiz finansal piyasalarına sıcak para getirme konusunda bir politika değişikliğine gitmesi oldu. Mehmet Şimşek ile başlayan yeni ekonomi politikasının birinci hedefi ülkeye sıcak para çekip dolar ve enflasyonu kontrol altına almaktı. O zamanki analizlerimizde bunun kısa bir zamanda mümkün olmayacağını dile getirmiştik. Mehmet Şimşek ile başlayan yeni ekonomi politikasının birinci hedefi ülkeye sıcak para çekip dolar ve enflasyonu kontrol altına almaktı.
O zamanki analizlerimizde bunun kısa bir zamanda mümkün olmayacağını dile getirmiştik ve yabancı yatırımcının artık kolay kolay gelmeyeceğini dile getirmiştik. İki seçim arasında o analizimiz gerçekleşti ve yabancı sıcak para ülkemize çok ilgi göstermedi, lira değer kaybına devam etti ve faizle yükseltildi. Ancak bu tablo son 2-3 haftada değişmiş durumda. Yerel seçimlerin ardından ve özellikle Mehmet Şimşek'in Dünya Bankası ve IMF ile yaptığı görüşmelerin ardından tamamen bambaşka bir tablo ile karşı karşıyayız. Kısaca hatırlayalım. Mehmet Şimşek, Dünya Bankası ile yürütülen güçlü işbirliği kapsamında gelecek 5 yıllık döneme ilişkin mali işbirliği programı oluşturduğunu belirterek Dünya Bankası'nın ilk 3 yıl içinde ülkemize ilave 18 milyar dolarlık finansman sağlayacağı Ülke İşbirliği Çerçevesi Programı bankanın icra direktörleri kurulunda görüşülerek yürürlüğe girdi demişti. Ardından IMF bir açıklama yaparak Türkiye'de uygulanan ekonomi programına övgüler yağdırmış ve programın uygulanmasına destek verdiklerini dile getirmişti. Dünya Bankası ve IMF uluslararası finans kurumları için önemli referanslar, çünkü kısaca Amerika biz Türkiye ekonomisinin arkasındayız mesajı vermiş oluyor. Dolayısıyla ABD devletinin kurumları Amerikan özel sektörünün dev finans şirketlerine yol vermiş oluyor. Buna bir de en az 4 yıl seçim yapılmayacak olmasıyla seçim riskinin ortadan kalkması, faizlerin 10 yıllar sonra tarihi zirvelere yükseltilmesi, ülkemizi gri listeden çıkartılması için sürdürülen çalışmalar ve liradaki değer kaybı da eklenince yabancı sıcak paranın gelmesi için ortam büyük ölçüde oluşmuş oldu. Dolayısıyla ekonomi ve politik ortamda çok ciddi değişikliklere gidilmediği sürece yabancı paranın en az 1-2 yıl finansal piyasalara akın akın geleceği bir ortamla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyoruz. Liranın sürekli değer kazanma baskısı altında olması bu durumun doğal bir sonucu olarak karşımıza çıkmakta. Dolar lira grafiğine baktığımızda dolardaki düşme baskısını oldukça net olarak görüyoruz. Merkez Bankası sürekli doların yukarı gitmesine müdahale ederken bu sefer doların düşmesine müdahale etmeye başladı. Değişen bu dinamikler sonrası doların yeniden 33 seviyesinin üzerine çıkması bizce kolay olmayacak. Peki dolar hangi seviyeye kadar düşebilir? Türkiye ekonomisinin en yumuşak karnı döviz rezervleridir. Dış ticaret sorunumuz 70'li yıllarda petrol krizleri sonrası başladı ve özellikle ülke ekonomisinin yoğun olarak dışa açıldığı 80'li yıllar sonrası sürekli ekonomik krizlerin oluşmasına neden oldu. Bu yüzden yabancı sıcak para istikrarlı bir şekilde gelmeye devam ederse Merkez Bankası'nın ilk hedefi ülkemizin döviz rezervlerini güçlendirmek olacaktır. Merkez Bankası kurun düşmesine engel olarak döviz rezervlerini güçlendirmek, stabil bir lira kuru ile enflasyonu kontrol altına almak ve yabancılar için cazip bir dolar kuru politikasını sürdürmek isteyecektir.
Bu anlamda dolar kurunun 20'li seviyelere düşmesi çok arzu edilen bir durum değil. Tercihen dolar kurunu daha dar bir aralıkta kontrol etme politikasını sürdürecektir. Daha açıkçası dolar kurunun bize göre 32 seviyesinin aşağısına düşmesi pek ihtimal verdiğimiz bir senaryo değil. Bu süreçte kısa süreli 30 seviyesine doğru çekilmeler olabilir ama burada kalıcı bir şekilde duracağını düşünmüyoruz. Şimdi gelelim faiz oranlarına. Faiz oranlarının düşürülmesi için öncelikle enflasyonda bir düşme görmeliyiz. Önümüzdeki birkaç ayda bu mümkün görünmüyor. Ancak sıcak para yatırmayla ülkemize döviz girmeye devam ederse liradaki değer kaybı yavaşlayacak ve bu da enflasyona yansıyacaktır. Bizim senaryomuz en az kış aylarına kadar faizde bir indirime gidilmeyeceği yönünde. Kış ayları genel olarak enflasyonist baskıların arttığı aylardır ve bu aylarda da faizler yüksek tutulmak istenebilir. Ama önümüzdeki bahar aylarına doğru faizlerin indirim sürecine başlayacağı bir süreç yaşayabiliriz. Burada önümüze ışık tutmak için geçmişte ne olduğuna bakabiliriz. AK Parti iktidara geldiği andan itibaren hem ülke içinde geniş bir tabanda destek bulması ve toplumun birçok kesimini kucaklamasıyla ve hem de Batı ile girişilen reform süresi sonrası oluşan olumlu ve pozitif ortamda yabancı yatırımlar artarak gelmeye başlamıştı. AK Parti'nin 2002 yılında iktidara geldiği ayda Merkez Bankası faiz oranlarının %50 seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Bundan bir yıl sonra faiz oranlarının %30'lara düştüğünü görmekteyiz. İşte bu 20 puanlık düşüş yabancı sıcak paranın gelmesi ve liradaki değer kaybının durması ile sağlanmıştı. Bundan bir yıl sonra yani 2004 Kasım ve 2005 Kasım yıllarında faiz oranları %20 seviyesinde tutulmuş. Faizlerin tek haneye düşmesi ise 2009 yılını bulmuştu. Özetlersek sıcak para girdiği sürece faiz oranlarında bir düşüş yaşanmakta. 2028 genel seçimlerine daha 4 yıl var. Ancak seçim ekonomisine 2007 yılında geçileceği düşünülürse Mehmet Şimşek'in enflasyonu ve faiz oranlarını düşürmesi için önünde 3 senesi kaldı. Oldukça zor bir görev olduğunu söylemeliyiz. Bakanlığın birinci yılında bunu başaramadı ve bunu yapması için doları sabit tutması şart. Erdoğan'ın 2028 genel seçimlerine yıllık tek rakamlı enflasyon ve tek rakamlı faiz oranlarıyla girmek istemesi bizim öncelikli senaryomuz. Faiz oranlarında 20-30 puanlık hızlı düşüşleri önümüzdeki 1-1,5 yılda görebiliriz ama bunun hemen olmasını düşünmek şu anda polyanacılık olur. Bugünden bakınca Mehmet Şimşek'in özellikle %20'den daha düşük bir enflasyon ve faiz oranı hedeflerini gerçekleştirmesi açıkçası oldukça zor hedefler ama imkansız değil. Aylar önce paylaştığımız analizlerde dile getirdiğimiz gibi dünya ekonomisi 3-4 yıl sürecek bir genişleme dönemi içine girdi.
Ülkemizde bu süreci akıllıca değerlendirebilirse daha önce 7 yıl süren faizlerin %50'lerden %7'lere düşürülmesi sürecini 3 yılda gerçekleştirebilir. Bunun en önemli nedenleri hem günümüzdeki uluslararası para bolluğunun 2000'li yılların kat be kat üstünde olması ve hem de ülkemizin özellikle bazı katma değeri yüksek alanlarda güçlü ihracat gerçekleştirmesi olmakta. Evet, başka hiçbir yerde bulamayacağınız analizlerimiz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.